Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle ampullerin bağlanma şekilleri konusunu işleyelim. Ampuller arkadaşlar seri ve paralel olmak üzere iki şekilde bağlanırlar. İlk öğreneceğimiz seri bağlama. Ampullerin arkadaşlar tek kol üzerinde uç uça eklenmesiyle oluşturulan bağlanma şekline ben seri bağlama derim. Seri bağlama arkadaşlar iletken tel üzerinde ampuller ardı ardına bağlanmasıyla oluşur. Görüyorsunuz iletken bir tel var. Ampuller ardı ardına bağladıysak arkadaşlar bu nasıl bir bağlamadır? Seri bağlamadır. Şekil üzerinde de görüyorsunuz. Arkadaşlar tüm ampuller aynı tel üzerinde oldukları için arkadaşlar bu ampullerin üzerinden geçen akım da birbirine eşittir. Yani aynı akım geçer. E üzerlerinin aynı akım geçiyorsa bu ampullerin parlaklıkları birbirine eşittir. E, seri bağlı ampullerden biri patladığında veya arkadaşlar yuvasından yani duyundan çıkardığımızda arkadaşlar ampulü diğer ampuller yanmaya devam etmez. Çünkü arkadaşlar elektrik akımı devreyi tamamlayamaz. Bu yüzden de diğer ampuller yanmaz. Seri bağlı devrelerde arkadaşlar ampul sayısı artarsa ampul parlaklığı da azalır. Bunun sebebi ampullerin arkadaşlar bir iç direnci vardır. E, ampul sayısı artarsa direnç artar. E, direnç artarsa ne olur? Akım azalır. Akım azalırsa da ampullerin parlaklıkları azalır. Unutmayın burası önemli. Ampul sayısı arttıkça seri bağlı ampullerde ampullerin parlaklıkları azalacak. Geçelim paralel bağlamaya. Ampullerin arkadaşlar birer uçları bir noktada, diğer uçları bir noktada birleştirilmesiyle oluşturulan bağlam, bağlama şekline ben paralel bağlama derim. Paralel bağlamada arkadaşlar her ampul yeni bir akım yolu oluşturur. Görüyorsunuz akımın gidebileceği üç tane yeni yol oluşmuş. Ve arkadaşlar paralel bağlı devrelerde akım dolayısıyla kollara ayrılmış olacak. Bu şekilde bağlanıyorsa arkadaşlar biz buna paralel bağlama diyoruz. Paralel bağlı devrelerde arkadaşlar bu devredeki ampuller özdeş ise üzerlerinin aynı akım geçer. E, üzerlerinin aynı akım geçiyorsa bu ampullerin parlaklıkları yine birbirine eşit olacak. Ben paralel bağlı devrelerde arkadaşlar ampullerden birini patlatırsam veya duyundan çıkarırsam diğer ampuller arkadaşlar yeni akım kolları oluştuğu için elektrik akımı devreyi tamamlar. Bu yüzden diğer ampuller yanmaya devam eder. Bunu unutmayın. Ve arkadaşlar ampul sayısının artması ampul parlaklığını değiştirmez paralel bağlamada. Burası da önemli. Ee, ama arkadaşlar pil tüm ampulleri aynı şekilde yakabilmek için daha fazla enerji harcar. Bu yüzden arkadaşlar paralel bağlı devrelerde pilin ömrü daha kısa olur. Bunu unutmayın.
Şimdi geçelim gerilim yani potansiyel fark kavramına. Şimdi arkadaşlar bir elektrik devresinde enerjiyi kim sağlıyordu? Üreteç sağlıyordu. Üretici pil veya batarya şeklinde düşünecektik. Pilin arkadaşlar uçları arasındaki enerji farkına ben gerilim yani potansiyel fark derim. Gerilim büyük V harfiyle gösterilir. Gerilimin birimi de volttur. Devredeki gerilim arkadaşlar voltmetre ile ölçülür. Voltmetre önemli arkadaşlar. Devreye arkadaşlar voltmetrenin direnci çok büyük olduğu için paralel bağlanır. Şekillere görüyorsunuz voltmetreyi gösterir. Voltmetre arkadaşlar devreye nasıl bağlanmış? Paralel bir şekilde bağlanmış. Geçelim akıma arkadaşlar. Ne demiştik? Bir elektrik devresinde enerji üreteç sağlıyordu. Ve pil arkadaşlar devreye, devredeki elektrik enerjisini sağlar. İşte arkadaşlar elektronlar titreşerek bu enerjiyi birbirine aktarır ve arkadaşlar bu şekilde elektrik akımı oluşmuş olur. Ve arkadaşlar yüklerin enerji birbirine aktarmasıyla elektrik akımı oluşuyor. Elektrik akımını ben ampermetre adı verilen bir araçla ölçerim ve birimi amperdir. Ampermetre arkadaşlar direnci küçük olduğu için devreye seri olarak bağlanır. Şekilde görüyorsunuz ampermetre devreye seri şekilde seri olarak bağlanmış. Geçelim elektrik akımının yönüne. Burası önemli arkadaşlar. Sorularda karşımıza çıkıyor. Unutmayın arkadaşlar, bir elektrik devresinde elektrik akımının yönü pilin pozitif kutbundan negatif kutbuna doğrudur. Elektronların hareket yönü ise arkadaşlar dikkat edin, pilin negatif kutbundan pozitif kutbuna doğru olacak ve elektrik akımı ile elektronların hareket yönü birbirine zıttır. Burasını da unutmayın. Şimdi geçelim direnç kavramına. Öncelikle arkadaşlar neydi direnç? Elektrik akımının ilerleyişine karşı gösterilen zorluğa ben direnç diyorduk. Direnç arkadaşlar büyük R harfiyle gösterilir. Direncin birimi ohm'dur. Direnci ölçmek, ölçmek için arkadaşlar direnç ölçer yani ohm metre kullanılır. Ohm yasası var arkadaşlar, çok önemli. Ohm yasası ne demek? Bir elektrik devresinde arkadaşlar gerilimin akım oranı sabittir ve bu sabit oran bize direnci verir. Bu da Ohm yasasıdır. Yani arkadaşlar direnci bulmak için gerilimi akıma bölerim. E, direnç büyük R'dir, gerilim büyük V, akımı da I ile göster I ile gösterirsem R eşit R eşittir V bölü I arkadaşlar bize e, Ohm yasasını yani direnci verir. Devam edelim.
Ee, şimdi geçelim arkadaşlar doğru yanlış etkinliğimize. Öncelikle kalemimizi seçiyoruz. Ne demiş? Ampermetre devreye paralel bağlanır demiş. Yanlış arkadaşlar, ampermetrenin direnci küçük olduğu için devreye seri olarak bağlanırdı. Bir yanlış. İkiye bakalım. Seri bağlı ampul sayısının artması demiş. Ampul parlaklığını azaltır demiş. Bu doğru arkadaşlar. Niye, nasıldı? Ampul sayısı artarsa ne olacaktı? Direnç artacaktı. Direnç artacağı için de ampul parlaklığı azalacaktı. O yüzden iki doğru olacak. üçe bakalım. Voltmetrenin direnci fazladır. Üzerinden çok az akım geçer demiş. Bu doğru arkadaşlar. Bu yüzden hatta paralel bağlanıyordu devreye voltmetre. Ampermetre nasıl bağlanıyordu? Seri bağlanıyordu. Bir elektrik devresinde akımın gerilimi oranı direnci verir demiş. Yanlış arkadaş, tam tersi olacak. Gerilimin akımı oranı direnci verir. Hatta bu Ohm yasasıdır. O yüzden dört yanlış olacak. Direnç ölçmede on metre kullanılır demiş. Yanlış, doğru arkadaşlar, pardon. Direnç ölçer on metre kullanılır. beş doğru olacak. Ampuller birer dirençtir demiş. Doğru arkadaşlar. Ampullerin bir iç direnci vardı. Direnç demiş elektrik akımının ilerleyişine karşı gösterilen zorluktur. Evet doğru. Paralel bağlı ampullerden biri patladığında diğerleri yanmaya devam eder. Çünkü arkadaşlar ne oldu? Yeni akım kolları oluşuyordu. Bu yüzden arkadaşlar diğer ampuller elektrik akımı tamamlandığı için, devreyi tamamladığı için yanmaya devam ederlerdi. O yüzden sekizde doğru olacak. Devam edelim. Şimdi arkadaşlar boşluk doldurma etkinliğimizi yapalım. Elektriğin iletimi için arkadaşlar iletken tel kullanılır. İletken tel kutucuğuna bir yazıyorum. Devredeki gerilimi ölçmek için voltmetre kullanılır. Voltmetre kutucuğuna iki yazıyorum. Bir elektrik devresinde nokta nokta ve akım oranı sabittir demiş. Şimdi arkadaşlar gerilimin akım oranı sabitti. Bu da bize direnci verirdi arkadaşlar. Yani burası gerilim olacak. Gerilimi yaz, gerilim kutucuğuna üç yazıyoruz. Seri bağlı ampullerden eşit miktarda, yani aynı miktarda akım geçer. Eşit kutucuğuna dört yazıyorum. Nokta nokta bağlı özdeş ampullerin parlaklıkları eşittir demiş. Paralel bağlı özdeş ampullerin arkadaşlar neyi? Parlaklıkları birbirine eşittir. O yüzden paralel kutucuğuna beş yazıyorum. Seri bağlı ampullerden biri patlarsa diğerleri ışık vermez. O yüzden patlarsa kutucuğuna altı yazıyorum. Ampullerin ardı ardına bağlanmasıyla arkadaşlar seri bağlama deriz biz buna. O yüzden seri kutucuğuna yedi yazıyoruz. Evet, devam edelim.
Geçelim test sorularımıza. Birinci sorumuza bakalım. Seri bağlı ampullerle ilgili olarak aşağıda verilen yargılardan hangisi yanlıştır demiş. A şıkkına bakalım. Ampul sayısı arttıkça ampullerin parlaklıkları azalır demiş. Doğru. Çünkü direnç artıyor. Bu yüzden ampullerin parlaklıkları azalır. Ampullerden biri patlar veya duyundan çıkarılırsa diğerleri aynı parlaklıkta yanmaya devam eder demiş. Yanlış arkadaşlar. Neydi? Seri bağlı ampuller, devre ampullerde arkadaşlar biri patladığında veya duyundan çıkarıldığında e, ne oldu? Elektrik akımı arkadaşlar devreyi tamamlayamadığı için diğer ampuller de sönerdi. O yüzden birin cevabı Bursa olacak. İkiye bakalım. Aşağıdakilerin hangisi direnç birimidir demiş. Direnç neydi arkadaşlar? Akımın akıma karşı gösteren zorluktu. Birimi de ohm'dur arkadaşlar. Direncin iki Denizli olacak. Üçüncü sorumuza bakalım. Bir elektrik devresinde telin gerilimi on altı volt ve devreden geçen akım iki amper olduğuna göre telin direnci kaç ohm'dur demiş bize. Şimdi formülümüz neydi? Ohm yasasına göre direnç eşittir gerilim bölü akımdır. Ee, gerilimize on altı volt vermiş. Yani büyük V yerine on altı yazıyorum. Akımı iki amper vermiş. on altı bölü iki bize direnci verecek. O da sekiz ohm'dur arkadaşlar. üçün cevabı Adana oldu. Dördüncü sorumuza bakalım. Bir elektrik devresinde herhangi bir devre elemanının iki ucu arasındaki potansiyel farkını, gerilimi ölçen araç aşağıdakilerden hangisidir demiş. Şimdi arkadaşlar biz gerilimi neyle ölçerdik? Voltmetre ile ölçerdik. Bu yüzden dördün cevabı Adana. Devam edelim. Geçelim beşinci sorumuza. Yukarıda verilen ifadelerden hangileri doğrudur demiş. Bir de bakalım. Seri bağlı ampullerde her birinin üzerinin aynı akım geçer demiş. Evet, aynı tel üzerinde oldukları için aynı akım geçer. Bir doğru. İkiye bakalım. Seri bağlı ampullerde ampullerden biri teli, ampullerden birinin teli koparsa diğerleri ışık vermeye devam eder demiş. Hayır arkadaşlar, seri bağlı ampuller seri bağlı ise aynı akım kolundalardır. Bu yüzden arkadaşlar akım ne olur? Elektrik akımı tel koptuğu için ne olacak arkadaşlar? Elektrik akımı devreyi tamamlayamayacak. Bu yüzden ampuller ışık vermeye devam etmez. İki yanlış olacak. Seri bağlı ampullerde ampul sayısı arttıkça parlaklıkları azalır demiş. Bu da doğru çünkü direnç artıyor. O yüzden bir ve üç o da Ceyhan. Devam edelim.
Altıncı sorumuza bakalım. Aşağıdaki devrelerden hangisinde hatalı bir bağlanma vardır demiş. Bakıyoruz devrelerde ampermetre ve voltmetreleri bağlamış. Voltmetre devreye paralel bağlanırdı. Ampermetre devreye seri bağlanırdı. Şimdi A şıkkına baktığımda voltmetreyi devreye paralel bağlamış. Demek ki bunda bir sıkıntı yok. A şıkkı doğru. B şıkkına baktığımda ampermetreyi devreye seri bağlaması gerekirken nasıl bağlamış? Paralel bağlamış. Yani hatalı bir bağlama söz konusu. O yüzden altı Bursa olacak. yediye bakalım. İletken tel direncin ihmal edildiği elektrik devresinde ampulün direnci altı ohm'dur. Devreden iki amperlik akım geçebilmesi için kaç voltluk pil bağlanmalıdır demiş. Şimdi formülü yazıyoruz. V eşittir V bölü I'di, yani gerilim eşittir, direnç eşittir gerilim bölü akımdı. Şimdi bize direnci altı ohm vermiş. Gerilimi bilmiyorum. Akımı da iki amper vermiş. İçler dışlar çarpımı yaparsam altı çarpı ikiden on iki yapar. Yani gerilim ne olacak? on iki volt olmuş olacak. yedi Ceyhan. Devam edelim. Şimdi sekizinci sorumuza bakalım. Yukarıdaki özdeş ampullerle kurulan devrelerdeki X, Y ve Z ampullerinin parlaklıklarının karşılaştırılması hangi seçenekte doğru verilmiştir? Şimdi arkadaşlar baktığımda bir ve üçüncü devrelerde ampuller birbirine nasıl bağlanmış? Paralel bağlanmış. İkinci devrede arkadaşlar ampuller birbirine seri şekilde bağlanmış arkadaşlar. Ne biliyorduk? Paralel bağlı ampullerde arkadaşlar ampul sayısının artması e, ampullerin parlaklıklarını değiştirmezdi, etkilemezdi. O yüzden X ve Z ampullerinin parlaklıkları birbirine eşit olur. Seri bağlı devrelerde ise arkadaşlar ampul sayısının artması direnci artıyor, arttırıyordu. Direnç artacağı için ampul, ampulün parlaklığı, parlaklıkları azalıyordu. Bu yüzden arkadaşlar Y'nin parlaklığı en az olacak. Yani bu da X Z eşittir büyük eşit Y'den bunlar büyük olacak parlaklıkları. O da Ceyhan şıkkı.
Devam edelim. Evet, dokuzuncu sorumuza bakalım. Aşağıdaki devrelerden hangisi ampullerin seri bağlandığı bir devredir demiş. Şimdi A şıkkına baktığımda L ve M ampulleri paralel bağlı arkadaşlar. K seri bağlı. Bana hepsinin seri bağlandığı devreyi sorduğu için A şıkkı gitti. B şıkkına baktığımda K ve L nasıl bağlı bakın. Paralel bağlı. L bunları seri bağlı. O yüzden B şıkkı da gitti. C şıkkında K, L, M ampulleri arkadaşlar aynı tel üzerinde ardı ardına bağlanmışlar. Yani hepsinin seri bağlandığı devre C şıkkında. O yüzden dokuzun cevabı Ceyhan. onuncu sorumuza bakalım. Şekildeki devrede demiş K, L ve M ampulleri özdeştir. Buna göre K ampulünün direnci kaç ohmdur demiş. Bize sadece K ampulünün direnci soruyor. Şimdi öncelikle eşdeğer direnci bulacağız. V eş diyoruz. Eşittir. Şimdi arkadaşlar gerilim bölü akımdı. Gerilim on sekiz volt. on sekiz yazıyorum. Akım altı amper. on sekizi altıya bölersem arkadaşlar üç ohm yapar. Yani direnci üç hepsinin. Ama arkadaşlar üç tane olacağı için toplam direnç V eşdeğer yani toplam direnç üç ohm. O zaman her birinin direnci arkadaşlar bir ohm'dur. Bize K'nınkini sorduğu için cevap Adana bir ohm olacak. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler.